Akira Kurosawa'nın Raşomon filmi, Pigmalion Efekti önceki dersimizin sonunda söyleyerek kapattım. Tekrar bir araya geldik. Akira Kurosawa'nın Raşomon filminin ilham kaynağı, ilham kaynaklarından yalnızca biri ve temeli, Ovidius'un bu Metamorfozların 10. bölümündeki Pigmalion ve Galatea efsanesi. Ovidius 0 yılında yazıyor bunu. Ve Karadeniz'in Bulgaristan sahilinde, sürgünde yazıyor. Ovidius bir mektup göndermişti bana kendisinden binlerce yıl sonrasında. Burada ikinci ilham kaynağı dikkatinizi çeken Japon ilk kısa öykü yazarı, Ryunosuke Akutagawa. Onun kısa öykü kitabı Raşomon adında. Orada Raşomon adlı kısa öykü 1915'te yazdığı ve Çalılıklar Arasında 1922'de yazdığı kısa öykülerinden de ilham almıştır. Yaptığı film sanat yapıtının Akira Kurosawa adını Ryunosuke Akutagawa'nın kısa öyküsü olan Rashomon'dan almıştır. 1915'te yazmış. Akira Kurosawa 1959'da filmi yönetiyor. Epey sonra. Ama ilk kısa öykü yazarı Edgar Allan Poe New York'ta. Raşomon filmi, bununla ilgili benim gördüğüm içerik şu. Bebekliğe, çağrıya geri dönelim. O nedenle bir bebek ağlama sesiyle uyanır ve bizden yardım ister. Hayatta kalma çağrısıdır bu, yaşama çağrıdır. Felsefeyi ya da felsefeci değil, filozof olmayı öğrenmeye ve öğretmeye çalışan bir film olarak izlenebilir Raşomon filmi. Bu Raşomon film sanat yapıtına şu sorularla yaklaşabileceğimi düşünüyorum. Yaşam nasıl savunulur? Çaresizlik nedir? Mahkemeden mahkemeye koşan, örneğin Sokrates'i düşünebilirsiniz. Ayakta acı çekmek nedir? Sadece canlıların değil, ölülerin de tanıklığına kim, nasıl başvurur? Çünkü felsefe dediğimiz şey ölüler dünyasıyla, Hades'le ilgilidir. Bir filozof da Hades'te çalışır. Onun için Hegel'in de dediği gibi gün batımından sonra Athena'nın baykuşu uçmaya başlar. Çünkü ışık karanlıkla sarılıdır. Bu kısacık ömrümüzde düşlerle, karanlıkta gördüğümüz şeylerle sarılıdır.
Film bize yaşamın tadını nasıl çıkarabileceğimizi, birbirimizi nasıl yargıladığımızı, nasıl suçlandığımızı, suçu nasıl üstlendiğimizi ya da nasıl iftiralar attığımızı ya da hakikat ve doğruluk arayışını gösterir. Bu film izleyicisi bu filmde suçlu ya da haklıyı arama çabasında tüm tanıklara başvurmayı öneren, hatta ölmüş olsa bile ruh çağırma seansıyla onun da ifadesine, ölülerin de ifadesine başvuran bir sorgulama heyeti söz konusu ve yargıç izleyicidir. Çünkü yargıç film kadrajında gösterilmiyor. Ve antimoralist, tabii kısa öykü 19. yüzyılın sonuna doğru ilk Edgar Allan Poe, Japonya'da Ryunosuke Akutagawa, bunlar modernite döneminin yaşamı, korkuyu, savunmayı ve yaşamı zehirleyen nihilist salgıları nasıl tasfiye edeceğimizi düşünen ve çeşitli önerilerle gelen antimoralist ya da immoralist, aynı zamanda başkasının tanıklığına başvurmaktan vazgeçen, böylece Rönesans'ta doğru bir bakış açısından anlamamızı sağlayan bunlar yaşam filozofları ve hayatın tadını nasıl çıkaracağımıza dair düşünce, sanat insanları ya da yaratıcılardır. Onların yarattıklarını onların yaratıcıları kontrol edemez. Bu nedenle onlar gerçek yaratıcılardır. Tek bir hakikat yok, herkesin söylediği hakikat olarak görülebilir. Bu nedenle film, buradaki duruşma, dava sonuçsuz kalır. Kararı çünkü sen vereceksin. Ya da tarafların savunma hakkı kimde saklıdır? Sonra kehanet nedir? Bu geleceği gören ya da geçmişteki olayları bize net gösteren, buna fal diyelim ya da psychomantium diyelim bilimsel adıyla. Neden bakılır?
Psikik var olan nasıl çağrılır? Ya da ruh seansı, ruh çağırma seansı neden yapılır? Burada malzeme önemli değil, baktığınız, gördüğünüz şey malzeme önemli değil, önemli olan yaptığınız şey. Bu nasıl yapılabilir? Bir filozofu anlamak için ne yapmak gerekir? Bir kişinin filozof olduğuna adalet hakkındaki düşüncesine bakarak anlayabileceğimizi gösterebilir. Çünkü sürü, sürüden olan kimse, kişi, ona bir kimse diyemeyiz. Enos bir kimse, Pollon sürüdür. Sokrates bu karşıtlığı koymuştu. İlk Heraklitos koymuştu bu karşıtlığı. Ve içinde kendisini öz bakım yaptığı mağarasına insanları davet etmişti. Çünkü hakikatin tanıkları burada da var. Onları yaratan tanrılar burada da var. Girin içeri, girin, orada mağaranın ağzına dura kalmayın diyen ilk filozof Heraklitos'tu. Bu filmi Heraklitos'un kendi mağarasına, kendi terapeia yaptığı, yani öz bakım yaptığı, kendisini tedavi etmeye çalıştığı mağaranın dibine sürüden olanı yaptığı çağrıyla da izleyebilirsiniz. Açı, görüş açısı, var olanları görme alanı içine alan ilk filozof Platon'du. Mağaranın adını koyuyor, çizgiyi bölüyor, kendi çizgisi bu. Açı bakıştadır ve ona bakan sensin. Kendi çizgini hazır bulamazsın. Hazır bulduğun çizgi seni düşürür, takılırsın. Ya da arkadan bir cüce öne fırlar ve senin dengeni sarsar, durdurabilir seni.